Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Epic'te yeni verilen oyunu göstereceğim. Bu oyunumuz Lawn Mowing Simulator, yani çim biçme simülasyonu. Simülatörü. Ee, oyunumuzda çim biçme var. Başka bir şey galiba yok. Normal yüz sekiz lira olan bir oyunken indirimle beraber ücretsiz ve ücretsiz satılıyor. Bir alalım, hemen gelelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzu aldık şimdi. Ee, gelin bir özelliklerine bakalım. Oyunla alakalı bilgilere bakalım. Diyor ki Lawn Mowing Simulator, Toro, Scragg ve Stiga gibi prestijli markalarının gerçek dünya lisanslı çim biçme makinelerini deneyimleyebileceğiniz tek simülatördür. Büyük Britanya kırsalında, kırsalında çim biçme faaliyetlerinizi yönetirken bu özgün makineleri kullanmanın güzelliğini yaşayın. Tamamen özgün çim biçme deneyimi, kariyer modu, serbest mod veya görev modunda çeşitli işler tamamlarken arazi kontrolü yapın. Bıçak yüksekliğini belirleyin ve motor yükünü ölçümleyin. Kere silindir, malçama kiti, çim toplayıcı, sap parçalayıcı ve birçok aksesuarı kullanarak çim biçme deneyimini bir üst seviyeye çıkarın. Britanya hoş kırsal bölgesi falan filan daha bir sürü şey yazıyor. Genel anlamda oyunumuz çim biçme ağırlıktaymış. Britanya kırsallarında varmış, geçiyormuş. Ve serbest mod, kariyer mod, kariyer modu, görev modu gibi bir sürü modları varmış hocam. Ee, görsellere baktığımız zaman fena bir görsel yok. Yani çim biçme simülasyonu ne olabilir ki diyebilirsiniz. Ee, isterseniz yani oyunu belki beğenirseniz D L C'leri de varmış oyunun. yirmi yedi liraya bir tane Dino Safari diye bir tane D L C'si var. Eklentisi. Bir de Ancient Britain, yani Britanya'daki şu ikili taşlar alakalı D L C'si varmış. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.